Çakraların ifade edildiği, slaytta da görüldüğü gibi ve içerik olarak da mental, emosyonel ve spiritüel olanların ayrımını biraz daha net görebiliyoruz. Tabii önemli fonksiyonları var demiştik. Çevre enerjinin absorbe edilerek, sindirilerek fiziksel bedenin farklı organlarına dağıtması ve tüm fiziksel bedenin organları ile eterik ve emosyonel bedeni canlandırması ve harmonize etmesi gibi bir görevi, öz bilincimizin gelişmesini e, sağladığı söyleniyor. Çakraların tabii ki e, sorunlar nereden başlayacak? Bu ana fonksiyonlardaki engellemeler ve e, sıkıntılar nedeniyle olacaktır. Bunlar da üç farklı yolla enerji dengesizliği olabileceği, aslında bunlara biraz e, muhatabız özellikle akupunktur eğitiminden. Konjesyon, blokaj olabileceği, e, yani e, enerjinin e, akımının durduğu veya aşırı uyarım olabileceğini ve kontrolün bozulduğu ve koordinasyonun bozulması sonucu olacağı, olabileceği ifade ediliyor. Bu yedi majör çakranın pozisyonları, özellikle her çakranın, bu her çakranın